Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceki sabah rutinin videosunu izlediyseniz ya da beni Instagram'dan takip ediyorsanız Tayland'dan sonra Malezya'ya geldim. Bu benim Malezya'ya ikinci gelişim. Ee, yine bir Airbnb evindeyiz. Hatta bu evin aynısında daha önce de kalmıştım. Kanalda onun ev turu videosu da var. Yine e, aynı apartmanlı diyeyim, sadece içi biraz daha farklı. Konsept her şey aynı. O evde e, <laughs> yerde gerçek çakıl taşları vardı. Burası daha normal bir ev. E, buradaki birkaç günü, e, yani Malezya'daki birkaç günü vloglamayı düşünüyorum. Dışarı çıktığımız yerlerde, işte evdeki durumlarda falan. Burası çok dışarı çıkıp gezebileceğiniz bir yer değil. Yani gittiğinizde hani belirli başlı yapacak şeyler var. Burayı daha çok böyle işte home office kullanmak için e, tercih ediyorum. Çünkü böyle işte e, buradaki evlerde daha çok bir A V M üzerinde tutabiliyorsunuz. Gayet güzel yerler var. İşte havuzu, spor salonu falan her şey içinde. O yüzden böyle daha çalışıp işleri toparlamak için güzel bir yer, keyifli bir yer oluyor. Yine bu da öyle günlerden biri. Bugün daha çok işte hem admin işlerimiz var dijital tarafta, hem online diyet seansları var. Çalışacağımız bir gün olacak. E, kahve yapacağız şimdi ama ondan önce şöyle çok kısa bir evi göstereyim size. Şu an apartmanın giriş kapısındayım. Mutfak ve salon birlikte geniş, aydınlık bir yer bizi karşılıyor. Biraz dağınık olabilir ama Airbnb evi, yapacak bir şey yok. Her iki katta tuvalet, banyo var. Bu alt kattaki. Burada eski model bir çamaşır makinamız var. Burada mutfakta şunu göstermek istiyorum. İlk geldiğimde ben çok zorlanmıştım. Şimdi de annem çok zorlanıyor. Ocaklar böyle ee, ve bir dakika kendimi çevirip anlatayım. Şimdi bu ocaklardaki sorun şu ki, öncelikle şurada prizin üzerinde sürekli bir açma kapama düğmesi var. Yani sürekli işte kullanmadığınızda orayı kapatmak zorundasınız. Kullanacağınız zaman açmak zorundasınız. Ee, onun dışında zaten ayarları çok farklı. Biraz çalıştığında kendini korumaya alıyor. Yani üzerine siz tencereyi koyup da böyle sürekli çalıştıramıyorsunuz. Zaten böyle işte voltajlı falan çalışıyor. Öyle bir şeyi çok uzun sürede pişiriyorsunuz ve en ufak açtığınız, yani ilk ocağa koyduğunuzda hemen yakmaya başlıyor. Sonra hemen kapanıyor. Kaldırıp işte kapatma tuşuna basıp sonra tekrar açmanız gerekiyor. Yani buradaki bütün evlerde bunu yaşamıştık. O yüzden birazcık can sıkıcı e, ama yapacak bir şey yok. Burayı böyle geçtikten sonra en güzel kısma geliyorum. Bu evde en sevdiğim şeylerden biri, iki tane boy aynası var. Ben Deniz Efendim. Televizyonlarda işte YouTube, Netflix vesaire var. Bu koltuk çok rahat ve tüm ev Ikea'dan döşenmiş. Yani bir Ikea'dan bu kadar güzel bir kalite beklemiyorum açıkçası. Burası en sevdiğim köşe.
Burası havuz. Şurası da spor salonu hemen. Rahatlıkla gidebiliyoruz. Hemen dönüyorum. Burası loft bir daire demiştim. Buradan da üst katı var. O yüzden oldukça ferah, aydınlık. Hemen buradan çıkarken bizi şurada bir ayna daha karşılıyor efendim. Ben Deniz. Ve üst kata çıkalım. Sonra da kendimize güzel bir kahve yaparız. Üst kat bu şekilde. Güzel. Şu yatak çok güzel özellikle. Buradan böyle bir balkonumuz var. Aşağı manzara gayet iyi. Şimdi bir kahve zamanı. Evet, kahvemizi yaptık. Ee, gün ortası olduğu için ara öğün olarak da biraz daha tok tutması adına Hindistan cevizi sütü ve yağı ekledim. Bu arada bu videoya sabahtan başlamadım. Yani bir sabah <laughs> kahvesi değil bu, gün ortası. Saat şu an, oh, şarjım bitmiş. Saat şu an üç. Ee, Türkiye ile beş saat fark var aramızda. Amerika ile de on iki <laughs> saat fark var. O yüzden böyle yine benim tersim düzüm birbirine girmiş durumda. Ama bundan zaten hiçbir zaman şikayet etmiyorum. Çünkü hayatım bunun üzerine kurulmuş benim. Ee, o yüzden bugün nelerimiz var? Programımızı açıklıyorum. Bir yandan da kime ne benim programımdan gibi bir şey. Ee, ama umarım sıkılmadan izlersiniz. Ee, online diyet seanslarımız var. Bir saat sonra başlayacak. Yani saat dörtte. Sonrasında ketojenik kampa yeni başlayan danışanların e, bir oryantasyon seansı oluyor. Ondan sonrasında bugün yüz yogası pratik grubumuz yok. Çünkü bugün Perşembe. Onlarla pazartesi, çarşamba, cuma günleri buluşuyoruz. Ee, onun dışında yeni bir tane e, e-book hazırlıyorum. Ketojenik tarifler üzerine. Bugün onun bir işte kapak tasarımı, giriş yazısı falan onları düzenleriz birlikte. Ee, şu an için böyle görünüyor. Sonrasında eğer böyle vaktimiz olursa bir belki akşam dışarı çıkarız. Buranın hava çok sıcak olduğu için Bunu Bali'de gerçi çok öyle değil. Orada gündüz de daha turistik bir yer olduğu için böyle pazar, çarşı onlar aktif açık oluyor. Ama hem Chiang Mai'de hem burada gece pazarları çok daha aktif. Burada böyle işte kıyafetler, normal hazır yiyebileceğiniz yemekler falan oluyor. Çünkü gündüz insanlar gerçekten çıkmıyor. Malezya zaten e, tamamen A V M'ler şehrinden oluşmuş bir yer. Çıkıp böyle dışarıda çok yürüyebileceğiniz bir yer değil. Tam anlamıyla bir şehir. Hatta buranın şehir merkezi böyle küçük bir New York'a <laughs> benziyor. E, ama hep bina içerisinde kalıyorsunuz. O açıdan e, biraz evet hani çok dışarıda vakit geçireceğiniz bir yer değil ama vakit bulursak bugün e, akşama doğru ona da çıkarız. E, şimdilik böyle. Şimdi pazartesi günü bir Jet Diyet WhatsApp gruplu program başlayacak. Onun daha öncesinden tariflerini, menülerini hazırlamıştım zaten Word'de. Şimdi onları Canva'da P D F'e çeviriyorum ve böyle elektronik kitap şeklinde gönderiyorum herkese. Hem daha güzel oluyor, görselli, içeriği, tasarımı daha güzel. Hem işte P D F olduğu için çıktı alabiliyorlar kitapçık şeklinde, gayet de güzel oluyor. Her şeyini hazırlamıştım ama bu programda kullanmak istediğim bir iki tarif daha var. Böyle onları tekrar düzenleyeceğim. Birkaçını sabah denedim. Bazen çünkü şey olabiliyor, tarif çok güzel ama farklı malzemeler kullanınca, farklı markalar kullanınca her zaman o kıvam çıkmayabiliyor. Ya da tariftekine göre bir şeyleri değiştirmek gerekebiliyor. O durumlarda opsiyon sunabilmek adına yapabildiğim kadarını önceden denemeye çalışıyorum zaten. Bir yandan da mail mesaj trafiği devam ediyor. Ee, onları yapıyorum. Genelde tariflerle ilgili çok sorun yaşamıyoruz. O yüzden böyle şey gibi oluyor. Instagram'dan da yazmıştım. Böyle tarifleri beğeniyor ya danışanlar. Hani e, anneler çocukların bir yemeği çok severek yediğinde mutlu olurlar ya, öyle oluyorum gerçekten. Çünkü e, hani hep şey diyoruz işte, diyet sizin için bir yaşam tarzı olmalı. Se- sevdiğiniz, keyif aldığınız tarifleri tüketmelisiniz. Hani bu evet cümlede güzel. E, ama teoride de onlardan öyle bir feedback alınca açıkçası çok mutlu oluyorum. O yüzden tariflerle böyle haşır neşirim. Yemek yapmayı hiç sevmiyorum <laughs> bu arada. Hani onu çok sevip sürekli yapıp da bu tarifleri çıkarmıyorum ama Biraz daha hani bir başkasına sorumluluk olunca onları yapmak, denemek bir tık daha rahat olabiliyor. Ee, hani böyle mesleğin bir parçası gibi ama onun dışında çok sevmiyorum. Daha çok meal prep'le işte birkaç günlük yapıp hazırlama taraftarıyım. İşte birçok şeyi tek tek tüketmektense tek bir bowl halinde tüketmeyi daha çok seviyorum ama e, güzel yani şimdi bu da. Bundan sonra birkaç program daha gelecek. Artık yavaş yavaş böyle daha kısa programları da artıracağız. Çünkü mevsim değişiyor falan. Bu arada normalde burası çok havalı, şey, karanlık, kapalı bir havada olduğu için dışarıda şu an çok güzel bir bulut görünüyor. Sizle konuşurken de oraya bakıyorum ama böyle bir enerji doldum. Ee, seansa şu an bir saat gibi bir süremiz kaldı. Hayır, otuz otuz beş dakika gibi bir süremiz kaldı. Biraz daha işleri toparlayıp e, vakit bulursak dediğim gibi çıkarız belki. Bu arada benim danışanlardan izleyen var mı acaba? Varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, böyle vloglamayı da seviyorum çünkü bazen ben böyle, ben bu arada şu şekilde çalışıyorum hep. Ee, oturup hiçbir zaman bir birisinin vlogunu, bazen ne oluyor ya sadece tamamen onları, çünkü hep böyle bir ekranda olmanız gerekiyor ya onda kaçırmamak için. Onda böyle hiçbir şey yapmadan izliyorum ama onun dışında hep çalışırken ben bir şeyler izliyorum. Kulaklık takılı, telefon orada açık. Bir dinleme, işte bir şeyleri izleme hep o anda yaptığım için böyle keşfettiğim farklı farklı kanallar oluyor. O yüzden de böyle güzel. Umarım hani ben de öyle bir kanallardan biri olurum. Aa, bu arada bir dakika, geçen Instagram'da aldığım birkaç şey vardı. Onu size göstereyim. Şimdi şöyle, Asya bölgesi özellikle de Malezya bu tarz böyle antin kuntin elektroniklerde iyi olduğu için bu e, şarjlı blender, bu bu aralar bayağı bir meşhur oldu zaten. E, içerisine her şey atıp sadece tuşa basıyorsunuz. Herhangi bir prize falan ihtiyaç yok. Bunun küçük bir U S B kablosu var. Onunla şarj ediyorsunuz. Şu an. Ee, bunu ben bayağı beğendim. Sadece şöyle bir detayı var. Ee, her yerdeki satılanlarda öyle mi bilmiyorum ama iki bıçaklı, dört bıçaklı, altı bıçaklı şeklinde versiyonları vardı. Ben iki bıçaklısını almışım hiç fark etmeden. Sonradan gördüm onu ve e, hazne büyüklükleri var tabii. Hani burada ben yine çantamda her yerde taşımak için bazen çünkü otelde vesaire e, güzel hani bir protein tozuyla smoothie falan yapmak istediğimde güzel oluyor. E, denedim, gayet başarılı. Sadece portakal lifli olduğu için bu iki bıçaklı yine parçaladım. O lifler içinde bir tık kaldı. Rahatsız edici bir şey değil. Daha küçük parçalara ayırabilirsiniz. Ama muhtemelen dört ve altı bıçaklar çok daha iyi olur. Bundan bu arada bayağı bir memnunum. Gayet pratik. Bu <laughs> çocukluğumuzdaki Walkman gibi e, sadece portatif bir şey aslında. Vantilatör diyebilirim. Şöyle yanına bastığınızda şuradan ayarları oluyor.
Şu bölgesinden de işte şu şekilde hava veriyor. Bunu burada çok fazla kullanıyorlar dışarıda. Hatta bebek arabalarının önüne falan da takıyorlar. Bunu annem için aldık. Hani biz biraz daha alıştık buralara falan ama e, o bir tık daha dışarıda dolaşırken en azından rahat etmesi için aldık. Bu da yine o görevde birisi. Bunu çok bu arada onaylamasam da bunu boynunuza takıyorsunuz. Şuradaki manyetikler soğuk e, bir his veriyor. Aynı zamanda sıcak versiyon da var kışın kullanmanız için ve şuralardan da yine hava üflüyor. Şu şekilde ama hani bir boyna manyetik takmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Kardeşim kova burcu olduğu için <laughs> o bu, bu arada bunu da bayağı bir diğerlerine göre pahalı bir şeye almış. Ee, ama böyle bunları aldık. Onun dışında zaten çok da farklı göstereceğim bir şey yok. İlginizi çeker mi bilmiyorum ama bir seyahatte falan eğer ki e, düşünürseniz böyle bir şey alabilirsiniz. Gayet başarılı dışarıda da ve blender'ı öneririm kesinlikle.
Şimdi spora gidelim. Az önce evden göstermiştim. Burası spor salonu. Spor salonu direkt havuza baktığı için oldukça e, ferah bir görüntüsü var. Ekipmanlar da gayet yeterli. Tek sorun klimalar aktif değil. Çünkü buradaki insanlar için sıcak bir hava değil burası. Burası Petronas, Malezya'nın en meşhur simgelerinden biri. Kuala Lumpur'da, yani Malezya'nın başkentinde. E, içerisi A V M ve çok lüks. Önünde de böyle Central Park'ı andıran e, güzel bir parkı var. Burası bayağı iyi. Buraya geldiğinizde mutlaka öneririm. Gündüzleri çok sıcak olduğu için bu şekilde gece pazarları çok aktif. Malezya Müslüman bir ülke. Bu yüzden helal ürünler çok fazla. Hatta helal ve helal olmayanları çok net bir şekilde ayırmışlar.